KEŞAP Fen Lisesi Spor Salonu'nda tıklım tıklım tribünler. Herkes 11 B 11C'nin maçını bekliyor ve maç başladı. Fatih ilk sayıyı maalesef alıyor 11C'ye. 25 set üzerinden 3 set oynanacak bu heyecanla beklenen maç. Ve ilk sayıyı 11C hanesine yazdırıyor. Şimdi Fatih servisi kullanacak. Kullandı. Emir karşıladı. Hayrunisa indirdi. Emir karşı tarafa attı ve Bensu karşıladı. Şimdi ama fileye temas var ve sayı 11B'ye geçiyor. Bu sayıyı alıyoruz. Bu arada size hemen kadroları vereyim. 1 Salih kaptan, 2 Sena, 3 Sarıgül, 4 Enes, 4 5 Muzaffer, 6 Hayrun Nisa 11B'nin kadrosu. 11C'nin kadrosunda ise 1 Bensu, 2 Fatih, 3 Ayşenaz, 4 Rabia, 5 Selimkan, 6 Ahmet. Ve maç var ve Muzaffer servisi kullandı. Rabia karşılayamadı ve sayı 11B'ye gidiyor. İkinci sayıyı alıyor 11B. Muzaffer'den güzel servis ve Rabia karşılayamadı. Sayıyı 11B alıyor. Şimdi yine Muzaffer servisi kullanacak.
Araya yabancı madde giriyor.
Evet. Muzaffer yine servisi kullandı. Rabia karşıladı. Bensu ortada indirdi. Ahmetcan ve topu yine sayıyı 11B alıyor. 3-1 oluyor ilk set in skoru. Muzaffer yine servisi kullanacak. Muzaffer şu an hatasız gidiyor maşallah. Attı. Fatih karşıladı. Bensu direkt karşıya attı. Sarıgül karşıladı. Salih direkt karşıya atıyor ve Rabia topu karşılıyor. Dönen top. Şimdi Salih yine aldı topu. Hayrun Nisa direkt karşı tarafa attı. Ayşe Naz. Bensu kaldırdı. Şimdi Ahmet ama karşıladık. Salih gidiyor. Çok uzun, çok güzel bir servis. Sayı şu anda dışarı. Ve hakem bakıyorum. Sayıyı bize verdi. 4 4-1. 4-1. 4-1 gidiyor maç. Muzaffer kullandı servisi. Rabia karşıladı. Bensu ve yine sayı bizim. Yine sayı bizim. 5-1 oluyor. 5-1 oluyor. Muzaffer. Yine Muzaffer servisi kullanacak. Kullandı. Rabia, Ahmet karşıladılar. Salih, Enes. Yine aldık sayıyı. 6-1. 6-1. Favori gösterilmiyordu maçtan önce 11B ama şu an önde devam ediyor maça. Muzaffer yine kullandı servisi. Rabia karşıladı. Bensu, Selim Kaan öbür tarafa gönderdi ve Salih karşıladı. Hayrun Nisa kaldırdı Salih ama maalesef hata geliyor. Şu Selim Kaan değil mi? En yakın bize olan Selim Kaan değil mi?
O şu sarı saçlı. Şu an servis kullanan servis.
Şu Selim Kaan. Tamam. Selim Kaan servisi kullandı 11C'de. Emirhan karşıladı. Hayrun Nisa ve maalesef bir hata daha geliyor. 6-3 oluyor skor. 6-3 oluyor skor. Şimdi Selim Kaan kullandı servisi. Bensu. Bensu'dan Ahmetcan kaldırdı topu. Bensu karşı tarafa attı ve geçti. Maalesef bu sayıyı da çıkaramıyoruz. 6-4 oluyor skor.
Selim Kaan yine kullandı servisi. Emirhan bu sefer güzel karşıladı. Ayşe Naz'dan Ahmet çıkardı ve bir anlaşmazlık maalesef yine 5. sayıyı alıyorlar. 6-5 oldu maç. 6-1'den 6-5'e geldi maç maalesef. Ve şimdi Selim Kaan yine servisi kullanacak. Servisi kullandı. Emirhan yine maalesef bir hata. 6-6 oldu. İyi başladık, sonra toparlanamadık.
Seri kazanıp seri kaybediyoruz.
Evet, seri kazanıp seri kaybediyoruz. Şimdi dönen top. Salih Fatih'e geldi. Ahmetcan. Bensu çıkaramadılar ve 7. 7-6 oldu. Şu an öndeyiz. Hayrun Nisa servisi kullanacak. Kullandı. Güzel servis. Fatih karşıladı. Ahmetcan kaldırdı. Bensu smacı vurdu. Muzaffer çıkardı. Enes'ten karşı tarafa gelen top. Sena güzel karşıladı. Ve kime verdi sayıyı? Ve maalesef 11C'ye veriyor sayıyı.
11
7-7 oldu. Bensu servisi kullanacak 11C'de. Bensu kötü bir servisle sayıyı 11B kazanıyor. 8-7 oluyor skor. Kıran kırana bir mücadele. Bir onlar öne geçiyor, bir biz öne geçiyoruz. Ve şu an öndeyiz. Salih servisi kullandı ve sayıyı maalesef karşı tarafa dışarıda olduğunu belirtiyor hakem. 8-8 şu an skor. Ahmetcan kullanacak servisi. Ahmet Faruk kullandı.
Ahmet Faruk.
Hayır, Sena Enes çıkardı ve sayı maalesef 11C'ye gidiyor. 9-8 maçta ikinci defa yenik duruma düşüyoruz. 1-0 öne geçmişlerdi. Şimdi 9-8 öndeler. Ve düdüğü beklemediği için şu an uyarıyor Ahmet Faruk'u. Hakem Hakan Hoca. Maçtan önce bize verdiği röportajda 11B'nin koçu Fatma Hoca, rakip takımın tehlikeli oyuncusu Fatih'e karşı çok dikkatli olmalıyız. Smaçlarını bloklarımızla kesip onlara sayı vermemeliyiz. Oyuncularıma güveniyorum ifadelerini kullandığını belirtelim. Ve şimdi Ahmet Faruk kullandı servisi. Hayrun karşıladı. Sena yukarı kaldırdı. Enes. Bensu sonra karşıladı ve Sena yukarı kaldırdı topu. Salih sakince bıraktı içeri. Ve sayı bizde. 9-9 oluyor skor. KEŞAP Fen Lisesi Spor Salonu'nda iğne atsanız yere düşmez. Öyle bir atmosfer var şu anda. Kendi sesimi duymakta zorlanıyorum. Enes kullandı servisi. Selim Kaan karşıladı. Ayşe Naz yukarı indirdi. Fatih'ten blok ve az önce belirttiğim gibi Fatih'in smaçlarını bloklarımızla karşılayamadık bu sefer. O yüzden sayıyı aldılar ve 11C 10'a 9 öne geçiyor. Setler 25 sayı üzerinden oynandığını söyleyelim. Rabia servisi kullandı ve dışarı. 10-10 oluyor skor. Bir onlar öne geçiyor, bir biz öne geçiyoruz. Çok kıran kırana geçen bir maç ve ilk sette skor 10-10.
Ve hakem şu an düdüğünü çalmadı. Hakemin düdüğünü bekliyor Sena. Sena Karaman servisi kullandı. Bensu karşıladı. Fatih yükseltti. Direkt karşı tarafa Muzaffer dokunakla fileye temas belirtmedi ve sayı 11B'ye geliyor. 11-10 öne geçiyoruz. Maçtan önce aslında 11C'nin bir favori gösterilme durumu vardı ama 11B onlara güzel karşılık verdi. Ve şu an 11-10 öndeler. Ve hakemin düdüğü geldi. Sena servisi kullandı. Ahmet karşıladı. Rabia'dan kötü bir karşılık. Fatih karşı tarafa atabildi. Salih, Sarıgül. Ahmet karşıladı yine. Selim Kaan. Fatih smaç. Maalesef bunu da karşılayamadık. Top sağımızda olduğu için 11-11 şu an eşit skorlar. 11-11 şu an eşit skorlar. Ve sanıyorum servisi Ayşe Naz kullanacak. Çok heyecanlı bir maç. Ayşe Naz kullandı. Enes karşıladı. Muzaffer direkt karşı tarafa attı. Çok akıl dolu bir sayı. Çok akıl dolu bir sayı. Ayşe Naz'ın öne geldiğini gördü ve ileri doğru bıraktı sayıyı. Ama karşı tarafa oldu. Şu an ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. 11-11 dedi. Sayıyı saymadı sanırım. Ama maalesef bir servis hatası Emrah Sarıgül'den. 11-11 değil mi? 10, evet, Hakan Hoca 11-11 dediği için oradan devam ediyoruz skora. Orada ne olduğunu tam olarak anlayamadık. Fatih kullandı şimdi servisi ve maalesef karşılayamadık bunu. 13-11 oldu şu an skor. Az önceki sayıyı da onlara verdiği için 12'den 13'e geldi. 13-11 ve Fatih yine servisi kullanacak. Karşı tarafa geçti ama maalesef Sena bunu karşılayamadı. 14-11. 14-11 şu anda skor. Fatih yine kullandı.
15. Set sayısı.
Salih. Salih'ten bir atış. Rabia. Bir anlaşmazlık orada. Muzaffer karşıladı. İnanılmaz bir mücadele. Ayşe Naz Sena karşıladı. Hayrun kaldırdı. Hadi Salih. Salih Emir. Salih Emir aldı skoru. 12-14 oldu. Salih Emir Dipgöz. Güzel smacı yapıştırdı. Ve sayıyı 11B'ye aldı. Şimdi Muzaffer. Kritik bir sayı. Muzaffer kullandı servisi. Ayşe Naz karşılık, kötü karşılık. Rabia çıkarabilecekler mi topu? Maalesef çıkardılar. Salih. Hayrun Nisa ama kötü. Karşı tarafa direkt. Fatih. Bensu. Enes güzel karşıladı. Fatih döner top. Ahmet'ten bir pres ayakla.
Şimdi Emirhan kötü, yetişebilecekler mi? Yetiştiler. Hayrun. Bensu. Emirhan orada çok müthiş bir mücadele. Müthiş bir mücadele. İçeride ve maalesef set sayısını onlar alıyor ve ilk seti 15-11 kaybediyoruz maalesef ama bu sette verilen mücadele gerçekten bunu hak etmiyordu. Bence bu sette verilen mücadele. Bu ikinci sete başlarken size takım kaptanı Salih'in maç öncesi bize verdiği röportajı bahsetmek istiyorum. Fiziksel ve mental olarak hazırız. Takımımıza güveniyorum. Kazanacağız. Ona inanıyorum ifadelerini kullanmıştı maçtan önce ve fiziksel ve mental olarak hazır olduklarını bize gösterdiler ve ilk sette ilk skoru biz alıyoruz. 1-0 öndeyiz. 11B'nin yoğun destekleri var takımına. 11B öğrencilerinin. Muzaffer güzel bir servis kullandı. Rabia iyi karşılayamadı ve ilk bu sayıyı da alıyoruz. 11B 2-0 öne geçiyor ilk ikinci sette. Muzaffer'in gerçekten bu maçta güzel servisler attığını belirtelim. Muzaffer yine güzel bir servis. Rabia karşıladı. Selim yukarı kaldırdı. Muzaffer bunu karşıladı. İçeride mi diye bakıyorum. İçeride olması lazım ve aldık sayıyı. Ve aldık sayıyı 3-0. 3-0. 3-0 öndeyiz. Muzaffer gerçekten inanılmaz oynuyor. Hem servisleriyle hem de az önce karşıladığı toplarla. Ve şimdi yine servis kullanacak Muzaffer. Muzaffer yine güzel bir servis mi? Bakıyorum. Yine bizde. Yine içeride. 4-0. 4-0. İşte bu. Hadi Muzaffer. Beşleyelim. Muzaffer. Muzaffer bu sefer maalesef dışarı sayıyı karşı tarafa verdi Hakan Hoca. Ona rağmen 11B öğrencilerinin taraftarlarına, 11B taraftarlarının 11B oyuncularına verdiği destek hala devam ediyor. Fatih kötü bir servis ama karşı tarafa geçti yine de. Ayşe Naz, Bensu kaldırdı. Orada Selim dokundu. Salih, Hayrun Nisa. Haydi Salih! Ne oldu? Taşıma belirtti ve karşı tarafa verdi sayıyı. Hakan Hoca. 4-2 oldu şu an skor. İlk seti 15-11 kaybettik ama ikinci seti iyi başladık. Skor şu an 4-2. Hatta yine kötü bir servis ama yine karşı tarafa geçiyor. Rabia, Selim Kaan, Salih karşıladı. Hayrun. Hadi bir blok gelsin. Ah, karşı tarafa geçti. 4-3. Yine Fatih kullanacak servisi. Bakalım bu sefer iyi bir servis gelecek mi? Fatih yine aynı bölgeye doğru ama kötü top kontrolü. 4-4. İlk sette olan aynısı yine oldu. İlk sette 6-1 öne geçmiştik. Son skor 6-6'ya gelmişti. Burada da 4-1 öne geçtik. 4-0 öne geçtik. Özür diliyorum. 4-4'e geldi skor. Ve şimdi servisi yine Fatih kullandı. Salih bırak dedi kendine. İletişim kurdu arkadaşlarıyla. Bensu Salih'ten bir plase ve aldı sayıyı. Salih 11B'ye. 5-4. Salih bir dik göz.
Salih Emir Dikgöz yine aldı sayıyı 11B'ye. Şu an Muzaffer ve Salih kusursuz bir maç çıkarıyor diyebiliriz. 11B oyuncularından Emirhan Sarıgül'ün maç öncesi bize verdiği röportajından da bahsetmek istiyorum. İyi olan kazansın ancak iyi olan da biz olacağız diyerek iddialı konuşmuştu Emirhan Sarıgül. Bakalım ne olacak? Maç sonunda gerçekten kazanabilecekler mi 11B takımı? Haydi Hayrun Nisa kullandı servisi. Bensu karşıladı. Fatih direkt ileri attı. Sena. Enes karşıladı. Salih'ten bir smaç ve Ayşe Naz karşıladı. Muzaffer. Haydi Enes. Salih'ten manşet geliyor. Rabia yetişti. Ayşe Naz o da manşetle gönderdi karşı tarafa Muzaffer. Enes ve Muzaffer'den bir smaç geldi. Ayşe Naz. Fatih karşıladı. Sena. Haydi Muzaffer. Muzaffer Bensu yine karşıladı. Selim Kan kaldırdı. Fatih kötü bir vuruş şansı ama Salih çıkardı. Dönen top. Bu topun çıkması lazım. Çıkarttı bu da. Hayır ya. Bu sayının hakkı bu değildi. Bu sayının hakkı bu değildi. Salih'i mükemmel karşıladı ama maalesef sayıyı 11C alıyor. Burada. Hakemle konuşuyorlar. İtiraz ediyor sanırım Salih. Şu an ne konuştuklarını duyamıyorum. Tribünlerde heyecan dorukta sayının kime verileceğiyle alakalı sanırım şu an bir tartışma dönüyor aralarında. Onlara pozisyonu anlatıyor Hakan Hoca. Bu arada Keşap Fen Lisesi öğretmenleri, onlar da bu maçı heyecanla bekliyor. Onlar da şu an kendilerine ayrılan bölümde yer aldılar. Ve sayı 11C'ye gidiyor. Skor 5-5'e geliyor ama gerçekten bu sayıda verdiğimiz mücadele bize moral veriyor. Bensu kullanacak servisi. Bensu geldi. Kullandı servisi. Karşı taraftan maalesef birazcık şans, birazcık da Bensu'nun iyi atışı diyelim. Skoru 11C'ye alıyor. 6-5. Ama maçlar şu an yani bir onlar alıyor, bir biz alıyoruz. Eşitlikle devam ediyor. Sena kötü karşıladı maalesef. Yetiş Muzaffer Ağa yetişemedi. 7-5 oluyor skor. Bensu yine servisi kullanacak 11C'de. Topu sektiriyor. Kullandı servisi. Basmadı, bastı ve sayı bize geliyor. Çizgiye bastığı için yanında olan yorumcumuz Alara Delanzere de fark etti buradan ve o da bastığını belirtti. Hakan Hoca da bunu atlamadı ve 7-6 oluyor. Maçın skoru şu anda. Salih Emir. Salih Emir maçtan önce sağ omzunun birazcık ağrıdığını belirtmişti bize ama şu an maçta ondan eser yok. Acılarıyla olsa da oynuyor kaptan. Ağrıları olsa da. Şimdi Salih kullandı servisi. Fatih karşılayamadı sayı bizim. 7-7 oluyor. 7-7 berabere.
Berabere şu an skor. 7-7. Salih. Haydi Salih. Güzel servis gelsin. Alalım bu sayıyı ya. Salih. Kullandı servisi. Rabia karşıladı. Selim Kaan. Fatih. Ve Hayri Nisa. Yetiş onu Salih. Yetişti. Haydi çıksın bu top. Çıksın. Çıktı. Rabia. Gol top. Blok geldi abi sayı. Blok geldi. 8-7. İşte bu kadar. Biz 11B'yiz.
Sakin ama ya.
Yorumcular falan herkes çıldırdı tribündeki.
Anam ben de heyecanlandım burada.
Masa tribünündeki ve normal tribündeki. Gerçekten inanılmaz bir mücadele. Salih, hadi Salih. Kullandı servisi. Bensu karşıladı. Muzaffer. Emrah Sarıgül karşı tarafa gönderdi. Bensu yine karşıladı. Selim Kaan. Fatih. Muzaffer. Ama maalesef top dışarı gidiyor. Belki dokunmasa top out'a gidebilirdi. Ve 11C taraftarları da kendi takımlarına destek vermeye devam ediyorlar. İki takım taraftarları da çok ateşli tezahüratlar yapıyorlar. Gerçekten ikisini de tebrik etmek lazım. Takımlarını yalnız bırakmıyorlar. Şimdi Ahmet kullanacak 11C'de servis. Ahmet. Muzaffer. Muzaffer'den kötü maalesef bir top kontrolü ve 9-8 oluyor skor. Ama bu sıcak kar dayanır mı? Onu ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Ahmet kullandı servisi. Muzaffer'den tek vuruş karşı tarafa. Ayşe Naz kaldırdı. Fatih de bir blok gelir mi? Maalesef gelmedi. 5-3 geliyor. 10'a 8 oluyor skor. Şimdi Ahmetcan kullandı servisi. Dışarı gittiğini sanıp Hayrun Nisa bıraktı topu ama top dışarı gitmemişti aslında. Ve 11'e 8 oluyor skor. Moralimizi bozmamamız ve maçta kalmamız lazım. Yoksa maçta yenilebiliriz. Salih kurtardı. Enes direkt karşı tarafa gönderdi. Ahmet kaldırdı ve Bensu, Salih, Hayrun Nisa. Emirhan Sarıgül'e gönderdi. Emirhan Sarıgül gönderdi karşı tarafa. Gelir, blok geldi. Sayıyı verdi bize. Sayıyı verdi bize Hakan Hoca. 11'e 9 oluyor skor. Fileye dokunmadığını söyledi ve sayıyı bize verdi Hakan Hoca. Haydi Enes. Haydi Enes. Çok kritik bir sayı. Enes kullandı. Dışarı mı gidiyor? Gitmiyor. Ahmet. Şimdi Selim Kaan. Ayşe Naz direkt karşı tarafa gönderdi. Hayrun Nisa. Emirhan Sarıgül. Muzaffer çaktı smacı ve aldı sayıyı. Muzaffer Mustafaoğlu. Aldı sayıyı 11B'ye. 11'e 10 oldu skor. Beraberliği yakalamamız için bu sayıyı almamız lazım. Haydi Enes. Enes kullandı servisi. Bensu. Ayşe Naz'a kaldırdı. Fatih. Aa, maalesef Fatih aldı skoru 11C. Maç 11 bize verdi skoru Hakan Hoca. Şaşırma belirtti sanırım. Bize verdi sayıyı 11-11. 11-11.
Tarafsız 11A taraftarları da 11B'ye destek veriyor. Şimdi Ayşe Naz, Salih, Hayrun Nisa. Hadi Muzaffer! Fileye temas var. Fileye temas var. Fileye temas var. O yüzden skoru 11C'ye verdi. Çok 12'ye 11. Şu an duygularımı kontrol altına almakta zorlanıyorum sayın seyirciler. Çok kritik, çok heyecanlı bir maç. Rabia kullandı servisi. Salih sert bir servis geldi. Hayrun. Hayrun Nisa'dan Ayşe Naz'a. Selim Kaan. Ayşe Naz sayıyı bize verdi. Yine taşıma belirtti sanırım. Ve 12-12 oldu skor. 12-12. Hadi Sena. Sena servisleri güzel atar. Haydi Sena. Sena'dan güzel bir servis. Rabia. Ayşe Naz kaldırdı. Enes manşetle karşıladı. Muzaffer karşı tarafa gönderdi direkt topu. Ahmet. Bensu. Şimdi Sena manşetiyle yine karşıladı. Muzaffer'den bir karşı tarafa top smaç. Selim. Fatih. Salih karşıladı çok. Muzaffer maalesef. 13-12 oldu. 13-12 oldu. Çok kritik bu sayılar. Bu sayıları vermememiz lazım. Ayşe Naz kullanacak servis. Hadi bir servis hatası gelir mi? Ayşe Naz, Sena çok sert geldi top. Maç sayısı değil mi? Maç sayısı. Evet sanırım. Evet bu maç sayısı sayın seyirciler. Bu sayıyı kaybedersek
Maç bitiyor.
maç bitiyor sanırım. Ayşe Naz kullandı servisi. Salih ama
İkinci topu.
maç bitti. Ya maçı 15'e.